Tuncel Kurtiz bir Şubat bin dokuz yüz otuz altıda Kocaeli'nin İzmit ilçesinde Selanik göçmeni bir babanın ve Boşnak bir annenin oğlu olarak dünyaya geldi. Haydarpaşa Lisesi'nden mezun olan Kurtiz, İstanbul Üniversitesi'nde kısa bir süre hukuk fakültesinde, daha sonra ise filoloji, felsefe, psikoloji ve sanat tarihi bölümlerinde okudu. Ancak hiçbirinden mezun olmadı. İlk iş tecrübesini öğrencilik yaptığı dönemde İ E T T'de genel ışık kontrolörlüğü yaparak kazandı. Oyunculuğa tiyatro ile başlayan Kurtiz, ilk olarak bin dokuz yüz elli sekiz yılında Haldun Dormen Tiyatrosu'nda sahne aldı. Şeyh Bedrettin Destanı, Keşanlı Ali Destanı, Devri Süleyman gibi pek çok tiyatro oyununda rol aldı. bin dokuz yüz altmış dört yılında Orhan Günşiray'ın yönettiği Şeytanın Uşakları isimli sinema filmiyle beyaz perdeye merhaba diyen Kurtiz, sinemadan da bir daha kopmadı. Yılmaz Güney'in Sürü, Umut ve Duvar filmlerinin de aralarında yer aldığı yüze yakın sinema filminde rol aldı. Kariyerine Tunç Okan filmi Otobüs, Erden Kıral imzalı Kanal gibi yine toplumsal gerçekçi projelerle devam etti. bin dokuz yüz seksen bir Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi senaryo ödülünü Nurettin Sezer'le kaleme aldığı Gül Hasan filminin senaryosuyla kazandı. on iki Eylül darbesinin ardından Yılmaz Güney'in Fransa'daki ölümü sonrasında memleketine küsüp yurt dışında yaşamaya başladı. İsveç, A B D ve Almanya'da tiyatro ile sinema kariyerini sürdürdü. Yurduna doksanlı yıllarda tekrardan dönen Kurtiz'in genç nesiller tarafından tanınmasıysa son yıllarda oynadığı televizyon dizileri sayesinde oldu. iki bin dokuz iki bin on bir yılları arasında Ezel adlı dizide canlandırdığı Ramiz Karaeski karakteriyle beraber popülaritesini büyük oranda artırdı. Ekim iki bin on birde kırk sekizinci Altın Portakal Film Festivali'nde kendisine Yaşam Boyu Onur Ödülü verildi. Tuncel Kurtiz yirmi yedi Eylül iki bin on üç tarihinde İstanbul Etiler'deki evinde geçirdiği kalp krizi sonucunda yetmiş yedi yaşında hayata veda etti.
Tutkulu bir ruh, cesur bir duruş. O, tutkulu bir ruh, cesur bir duruş ve sarsılmaz bir vicdan sahibiydi. Hayat görüşü, sanatı ve aktivizmiyle Türkiye'de ve dünya çapında iz bıraktı. Sol görüşlü bir aydındı. Eşitlik, adalet ve özgürlük gibi değerlere inanıyordu. Bu inançlar sanatına ve aktivizmine de yansıdı. Filmlerinde ezilenlerin sesini, haksızlıkları ve yoksulluğu dile getirdi. Siyasi görüşlerini sadece sanatıyla değil, eylemleriyle de dile getirmekten çekinmedi.
bin dokuz yüz yetmişlerde ve bin dokuz yüz seksenlerde birçok siyasi protestoda yer aldı. bin dokuz yüz seksen darbesinin ardından tutuklandı ve işkence gördü. Fakat bu zorluklara rağmen inançlarından asla taviz vermedi. En önemli aktivizm örneklerinden biri Kaz Dağları'nda altın arama projesine karşı çıkışıdır. iki bin dokuz yılında bölgedeki doğanın ve yaşamın tahrip edilmesine karşı sesini yükseltti. Projenin durdurulması için birçok protestoya katıldı ve kamuoyunu bilinçlendirmek için çaba sarf etti. Halk kahramanı olarak kabul edilmesinin birçok sebebi var. Öncelikle o her zaman ezilenlerin ve yoksulların yanında durdu. Haksızlıklara karşı mücadeleden asla vazgeçmedi. İkincisi, sanatını halka ulaştırmak için her şeyi yaptı. Tiyatro oyunlarında ve filmlerinde halkın dilini konuştu, sorunlarını dile getirdi. Üçüncüsü, dürüst ve ilkeli bir insandı. Siyasi görüşlerini her zaman açıkça savundu, asla taviz vermedi. Sonuç olarak Tuncel Kurtiz sadece bir oyuncu değil, aynı zamanda bir aktivist, aydın ve halk kahramanıydı. Siyasi görüşleri ve bu görüşlerle yaptığı davranışlar onu Türkiye'nin en önemli figürlerinden biri haline getirdi. Onun cesur duruşu ve sarsılmaz vicdanı bize ilham kaynağı olmaya devam ediyor.